Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde switchleri yapısal olarak daha yakından tanıyacağız. Switch'i daha önceden nedir ne değildir şeklinde zaten bir video yapmıştık. Hemen sonrasında switch için yayın türlerini tanımıştık. Hatırlayın, unicast yayın, multicast yayın ve broadcast yayınları görmüştük. Sonraki videomuzun konusu da ARP olmuştu. ARP protokolünü yine tanımıştık arkadaşlar. Bu videomuzda da switch'i yapısal anlamda daha yakından tanımaya çalışacağız. Zaten bir sonraki videomuzun konusu artık switch konfigürasyonu olacak. Şimdi arkadaşlar switch için ben resimler indirdim internetten. Daha yakından tanımanız için şöyle yakınlaştırıp size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın şu an yapısal olarak bir switch'i görüyorsunuz. Yani fiziksel olarak switch dediğimiz cihaz işte bu arkadaşlar. Çalıştığınız yerlerde, firmalarda genellikle böyle çok da el değmeyen noktalarda switchler bulunur. IT odalarında veya odaların üst köşelerinde bulunabilir. Oralardan da görmüşsünüzdür muhtemelen veya görürsünüz. Bu şekilde bir cihazımızdır. Bakın şöyle farklı resimlerle göstermeye çalıştım. Şimdi şurada bakın, diğerinde daha çok port vardı. Bunda biraz daha az portumuz var. 24 portluk bir switch. Cisco'nun 2960 serisine ait bir switch görüyorsunuz ekranda. Diğer markalarda da arkadaşlar switchler benzer şekilde, yani hemen hemen aynı şekilde diyebilirim. Burada arkadaşlar şurada gördüğümüz portlar bizim Fast Ethernet portlarımız. Bu portlar arkadaşlar zaten Ethernet kablosu, yani Cat 5 veya Cat 6 kablo takılıyor. Bir ucu switch'imizin portlarına takılırken arkadaşlar diğer uçta bilgisayarlarımıza gelmekte kablonun. Bakın burada ne görüyoruz? Üst üste switchleri görüyoruz. İşte o Cat 5, Cat 6 kabloların switchlerine girişlerini görüyoruz arkadaşlar. Bu kabloların diğer ucu da bizim bilgisayarlarımıza geliyor ve ağa bağlanmış oluyor bilgisayarlarımız bu şekilde. Bakalım ilerleyelim. Evet, yine burada şey görüyoruz. Switch'e bağlantı görüyoruz arkadaşlar. Yani switchlerimizde fiber giriş de oluyor. Fiber kablolar da şurada gördüğünüz gibi takılabilir arkadaşlar. Fiber bağlantı noktaları görüyoruz. Yine 2960 serisi bir switch için.
Evet, yani bu şekilde bu portlardan bilgisayarlar ağlara bağlanıyor. Peki bu switchlerin özelliği arkadaşlar aynı zamanda akıllı switch olması. Yani akıldan kasıt arkadaşlar yapılandırılabilir olmasıdır. Yapılandırılabilmesi için arkadaşlar yani network üstünden de yapılandırma işlemi gerçekleşebiliyor veya ilk fabrikadan aldık, paketten çıkarttık, switch'i ilk kez yapılandıracaksak arkadaşlar bir konsol kablosuna ihtiyaç duyarız. O konsol kablosu da arkadaşlar şimdi bakın gösteriyorum. Şöyle bir kablodur. Switch'imizin şuradan bakalım. Şu noktasında tabii buradan çok da net görünmüyor ama şu portlardan biri konsol portudur. Şu portlardan. O portların bir ucuna konsol kablosunun şu kısmı geliyor. Bakın şu kısmı RJ45 şeklinde zaten bir soket görüyorsunuz. Diğer ucu da serial bir kablo ucu görüyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarımızın COM portlarına, seri portlarına takılıyor bu. Günümüz bilgisayarlarında çok seri portlar yok. O yüzden bunların şu şekilde USB dönüştürücüleri var. Bu USB dönüştürücüyle arkadaşlar günümüz bilgisayarlarına da çok rahat bir şekilde kablo takılmakta. Yani kablomuzun bir ucu switch'te, bir ucu bilgisayarımızda olacak şekilde switch'i ilk kez yapılandırabiliyoruz arkadaşlar. Evet, switch'i fiziksel olarak bu kabloyla, işte mavi konsol kablosu dediğimiz kabloyla arkadaşlar bilgisayarımıza bağlayabiliriz. Bakın şu aşamaya kadar olan kısmı, yani keşke elimde bir 2960 serisi bir switch olsaydı size görüntü olarak çekebilseydim o bağlantıyı ama olmadığı için Packet Tracer'da da göstermeye çalışacağım. Şöyle bir switch kısmına gelelim. 2960 switch'ini aldım, ekranıma koydum. Ardından bilgisayarımı alıyorum. Yani bu işlem arkadaşlar switch'in yanındaysak veya switch'i ilk kez açmışsak bu mavi konsol kablosundan bağlantı yapmamız daha mantıklı. Onun için bir PC alıyorum. Ardından bakın şöyle, onun simgesi de şuradadır Packet Tracer'da. Kablomu tıkladım. Switch'e geldim. Switch'te konsolu açıyorum. Ardından PC'me tıklıyorum. RS-232 portuna bağlayabilirim. Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarımdan switch'i ilk kez yapılandırmak için kablomu takmış oldum arkadaşlar.
Biraz daha switch'i fiziksel anlamda Packet Tracer ortamında da gösterecek olursak arkadaşlar, bakın switch'e bir tıklıyorum. Tıklayınca onun fiziksel görünümü karşıma çıktı. Şöyle yakınlaştırabilirim de. Bakın şurada portları görüyorsunuz. Bu portları işte ağımızdaki bilgisayarlarımızı Cat5, Cat6 network kablolarıyla bağlantı yapabiliriz şu portlara. 24 tane port görüyorsunuz. Bir de burada arkadaşlar işte konsol kablomuzun bağlantısı yapmamız için bir port var. Bir de aux port var gerçekte. Bu da birebir 2960 switch'in 24 portlu olanın bir görüntüsünü görüyoruz arkadaşlar. Zaten switch'in üstüne tıkladığımızda da şöyle kabloyla şuradan bir network kablosu alayım. Evet, bakın tıkladım. Bana 24 tane port seçeneği sundu. Fast Ethernet portları bunlar. Ardından 2 tane de Gigabit Ethernet portu sunuyor arkadaşlar. Bu portlara, yani bu portlar şurada gördüğümüz portların birebir aynısı arkadaşlar. Şunların. Bunları işte Packet Tracer ortamında kablomuzu şu şekilde bu portlara bağlayabiliyoruz. Diğer ucu da PC'lerimizde oluyor. Bu şekilde bağlantılar gerçekleştirebilirsiniz ki birazdan yapacağız. <clears throat> Şimdi bilgisayara konsol kablomuzu taktıktan sonra arkadaşlar switch'in yapılandırmasını yapmamız için programlara ihtiyaç duyarız. Bu programlar Windows bilgisayarlar için Windows'un Terminal adlı programı var. O terminal programından şey yapabilirsiniz, yararlanabilirsiniz ama indirmeniz gerekiyor. Hyper Terminal şeklinde geçiyor. Windows için şöyle yazayım. İçin Hyper Terminal diye bir program var. Onunla bu bağlantıyı yapabiliyorsunuz. Veya hem Windows hem de Linux işletim sistemleri için arkadaşlar bu da yazacağım kullanışlı bir program. PuTTY diye bir program var arkadaşlar. Bu PuTTY programıyla da Google'dan arama yaparsanız arkadaşlar ücretsiz olarak indirip kurabilirsiniz bilgisayarınıza. Ve COM portları üstünden arkadaşlar switchlerinizi yapılandırmaya başlayabilirsiniz. Terminal ekranı açılacaktır karşınıza. Bu şekilde switchleri yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Kurduktan sonra tabii ki PuTTY. Hatta ben şöyle bir Explorer açayım.
Evet, şöyle PuTTY indirmek için. Evet, şurada kendi sitesinden de PuTTY'yi indirebilirsiniz arkadaşlar. Download PuTTY deyip switch'inizi veya network cihazlarınızı yapılandırmaya başlayabilirsiniz PuTTY programıyla arkadaşlar. Ben Packet Tracer üstünden yapacağım için Packet Tracer üstünden nasıl oluyor onu göstereyim size. Evet, Packet Tracer üstünden de şöyle PC0'ı açtıktan sonra desktop kısmına geliyorsunuz. Desktop kısmına geldikten sonra da bakın şurada terminal var. Terminale geldikten sonra arkadaşlar direkt OK dediğimizde switch'i yapılandırabileceğiniz bir ekran çıkıyor. Bakın şu ekrana geliyorsak, evet, switch'in bağlantısına, konsol ekranına bağlanmışızdır ve switch'i artık yapılandırmaya başlayabiliriz demektir arkadaşlar. Şimdi switch'i yapılandırmaya bu şekilde başlayabiliriz. Ama öncesinde switch'i biraz daha yapısal anlamda tanımak için, yani bu ekrana gelene kadar switch'te neler olup bitiyor ondan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi switch'in şöyle bir yapısı var. Ondan da bahsedeyim. Şu resmi açayım ben size. Evet. Şimdi switch'te arkadaşlar 4 tane bellek var aslında. Flash bellek, bir tane flash bellek vardır. O flash belleğin de hemen resmini göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle bir flash bellek vardır. Bu flash bellekten sonra bir ROM belleği vardır. NVRAM dediğimiz bellek vardır ve tabii ki bir de RAM bellek dediğimiz bir belleği vardır. Flash belleğinde arkadaşlar işletim sisteminin, yani switch'in kullandığı, yani bu switch olur ama ileride göreceksiniz router'lar var. Router'larımız içinde aynı şey geçerli. Switch olsun, router olsun fark etmez. Cihazın imajı arkadaşlar flash bellekte tutulur. Ama bu imajı sıkıştırılmış bir şekilde tutulur. Flash belleğin içinde arkadaşlar ne varmış? iOS imajı varmış. Şimdi cihaz ilk açıldığında ROM'un yaptığı bir takım işler var. Bu işlemler de nedir? Önce onları sırayla göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce arkadaşlar ROM'da bir post işlemi yapılmasını sağlayan bir yazılım var. Bu post işlemi arkadaşlar cihazımızın donanımsal olarak bir sorunun olup olmadığını testini gerçekleştirir.
Cihazda bir donanımsal sorun yok ise ikinci yapılacak iş arkadaşlar bootstrap işlemidir. Yani bu bootstrap işlemiyle arkadaşlar yapılan iş flash bellekteki imajı açma, okuma ve yükleme işlemidir. Yani ilk cihaz açıldığında ROM'dan bootstrap önce post işlemiyle donanım kontrolü oluyor. Sonra bootstrap ile ne oluyormuş arkadaşlar? Flash belleğe gidiliyormuş. Flash bellekte iOS imajı var mı yok mu ona bakılıyor. iOS imajı var ise bu iOS imajı okunuyor, açılıyor ve yükleme işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki yükleme işlemi nereye gerçekleşiyor? Onu da söyleyelim. Eğer cihaz ilk kez açılıyorsa arkadaşlar RAM'e gönderiliyor. Yani işletim sistemi açıldıktan sonra ne oluyormuş? O ilk ham imaj RAM'e gönderiliyor ve biz cihazı açtığımızda direkt RAM'den çalışmaya başlıyoruz. Yani bu işlemi ben şöyle size göstermek istiyorum. Şimdi cihazı bir kapatıp açma yapacağım reload komutuyla. Pardon. Bekletiyorum, orada girmemem gereken yerde bir komut girdim. Evet. Enable diyelim. Reload. Evet. Bakın şu anda bir sayma işlemi oluyor. Görüyor muyuz? Diyez işaretiyle beraber artan. Ve şöyle bir ifade var. Flash'ın içinde 2960, şuraya tekrar geleyim. Evet, şu kısımda. İlk açılış esnasında loading diyor. Ardından bakın flash'ın içinde bir dosya okunuyor. Uzantısı bin olan bir dosya. İşte işletim sisteminin imajının tutulduğu dosya bu arkadaşlar. Okunuyor. Okunduktan sonra bilgi nereye yükleniyor? RAM'e yükleniyor. Ve RAM'de artık biz ne yapmaya başlıyoruz? Çalışmaya başlıyoruz. Şu an bakın RAM'deyiz. Şu şekilde komutları girebilirsiniz. Bir de arkadaşlar yani RAM'de çalışmaya başladık ama bir takım yapılandırmalar yaptık değil mi? Yani tabii ki yapılandırma yapıyorsak da onların kayıt edilmesini isteyebiliriz. Bu kayıt işlemi nasıl oluyor? Birazdan onu göstereyim. Hemen bir örnek yapayım. Adını değiştirmek istiyorum cihazımın. Adını hostname komutuyla değiştireceğim. Mesela S1 ismini vereceğim.
Bakın cihazın adı değişti. Bu komutlara daha sonra tekrar detaylı bir şekilde geleceğim arkadaşlar. Sadece örnek gösteriyorum. Şimdi cihazın adını değiştirdim. Cihazın adını kaydediyorum. Copy run start diye bir komut kullanıyorum. Bir geriden yapmam lazım. Copy run start. Bu komuta da daha detaylı değineceğim sonraki videolarımda. Yani çalışan yapılandırmamı başlangıca kaydettim. Şimdi başlangıç dediği arkadaşlar, yani cihaz ilk önce flash bellekten iOS imajı okundu. Okunan ham imaj RAM'e yüklendi. Peki bir şeyler yaptık ve kaydettiysek o kayıtlı olan yapılandırma nereye kaydolması lazım arkadaşlar? O da NVRAM'e kaydoluyor. Yani ben şu anda ne yaptım? Bir ad değişikliği yaptım. Ad değişikliği yaptıktan sonra o değişiklik nereye kaydoldu? NVRAM'e kaydoldu. Evet. NVRAM'e kaydolduysa peki açılışta ne yapacak? Yani cihazı kapatıp açtığımda tekrar ham imajdan mı okuyacak yoksa RAM'den mi okuyacak? Şimdi onu kontrol edelim arkadaşlar. Tekrar cihazı bir kapatıp açıyorum. Şimdi bakın yine flash'tan imajı açmaya çalışıyor ama burada yapılan iş aslında şöyledir. Önce NVRAM'e bakılır. Yani önce geliyor NVRAM'e bakıyor. Bu boşsa direkt imaj RAM'e yüklenir. İlk kez fabrikadan aldık açıyorsak tabii ki burası boş olacağı için önce ne olur arkadaşlar? RAM'e yüklenir. Ha burası da bir yapılandırma varsa ki şu anda var. Var olduğu için de ne olur arkadaşlar? Buradaki yapılandırma alınır ve ardından RAM'e yapılandırmayla beraber imaj yüklenir. Evet. Şu anda bakın tekrar cihazı açtığımda cihazın adını değiştirmiştim. S1 olarak değiştirmiştim. Bakın S1 olarak kalmış. Dolayısıyla arkadaşlar yani sistem nasıl çalışıyormuş? Flash bellekte işletim sisteminin imajı varmış. Bootstrap işlemiyle bu imaj okunup açılıyormuş. Eğer NVRAM'de hiçbir kayıtlı bir yapılandırma yok ise direkt RAM'e yükleniyor ve RAM'den çalışıyoruz. Ama NVRAM'de bir yapılandırma kaydedilmişse o zaman ne oluyor arkadaşlar? Önce NVRAM'deki bu kayıtlı yapılandırma alınıyor. Kayıtlı yapılandırmayla beraber işletim sisteminin imajı RAM'de çalıştırılıyor arkadaşlar. Ki şu an bizim çalıştığımız ortam, arkadaşlar RAM ortamıdır. RAM ortamıdır. Şöyle bir iki komut gireyim.
Şu şekilde bakın RAM'de çalışıyorum. Dolayısıyla şu an bir takım değişiklikler yapsam, bir elektrik kesintisi olsa, eğer kaydetmemişsem NVRAM'e, ki bu kayıt işlemi de startup yapılandırmasına kayıtla gerçekleşiyor. Herhangi bir kayıt işlemi gerçekleştirmemişsem bu bilgiler ne olacaktır? RAM'de olması sebebiyle uçacaktır. O yüzden arkadaşlar yapılandırmalarımızı NVRAM'e kaydetmemiz lazım. Evet. Peki flash belleğimizde ki iOS hasar görmüşse ne olur arkadaşlar? Flash belleğimizdeki iOS hasar görmüşse ROM'da da sınırlı bir imaj vardır. O sınırlı imaj okunarak açılır. Bakın ROM'da sınırlı bir imaj var. Bu hangi durumda peki RAM'e aktarılıyor? Eğer iOS imajı yok ise veya bozuk ise direkt ne olur arkadaşlar? O sınırlı olan imaj RAM'e aktarılır. Onda her şeyi yapamadığımız bir imaj. O nasıl açılıyor? Bir de onu gösterelim arkadaşlar. Delete flash diyeceğim. Ama öncesinde o dosyayı bulmam lazım. Yukarı gelelim. Şuradaydı dosyamın adı. Evet, bunu tamamen kopyalıyorum. Şöyle diyelim. Delete. Evet. Evet. Sildim. Kontrol edeceğim. Herhangi bir şekilde flash belleğimde bir şey yok. Şimdi reload yapacağım. Evet. Bakın açıldı. Eğer ki ROM'daki sınırlı imaj açılırsa arkadaşlar, yani flash belleğimizdeki imaj yoksa o zaman da şu şekilde açılır ki bu sınırlı bir kullanıma olanak verir arkadaşlar. Tüm detaylı işlemlerinizi yapamıyorsunuz bu işletim sistemi imajında arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde arkadaşlar ne yapabiliriz? Artık switch'imizi yapılandırmasına geçebiliriz. Yapısal anlamda size switch'i biraz daha tarif etmeye çalıştım. Portlarını, bilgisayarlara ne şekilde bağlandığını, hangi kablolardan bağlandığımızı, ilk kez yapılandıracaksak işte mavi konsol kablomuzu tanıtmaya çalıştım.
PuTTY veya HyperTerminal programlarıyla bağlanıp ilk kez yapılandırmaya başlayacağınızı, yine aynı şekilde switchlerimizdeki bellek türlerini size göstermeye çalıştım. Bu bellek türlerinde de sırasıyla ilk açılışta okuma işlemi nasıl oluyor? Flash bellek, ROM, NVRAM, RAM bunların çalışmasını anlatarak sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda artık switch'i yapılandırmaya, komutlarla yapılandırmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.